Şuradan X P'leri alalım unutmadan. Başka da yok zaten. Hızlı hızlı şey yapalım. Günlük hediyelerde bu ücretsiz beleş. Savaşçılarda bugün günlük hediye yok sanırım. Görebildiğim kadarıyla. Evet tamam varmış. Bugün şu derinin şeyini aldık. Hiç sevmiyorum bu arada. Deri güzel ama. Şimdi biz çift hesaplaşmadayız. O yüzden en güzel alınacak karakter El Primo ama ben deriyi şimdilik ah şimdilik seçtim. Gördüğünüz gibi şarjda zaten. Şarj kablosu batıp batıp duruyor. Yeter. Tamam ya. Bunu kolay alırız gibi geliyor. Ama derinin mermi doldurma hızı biraz kötü. beş kere sıktığında anca dolduruyor. Ya bizim takım korkak. Tamam. Hadi. Ben senin keyfini bekleyemem deri. Ya son şeyini bıraktı ya. Benim canım da olsun. Aa, hasar alıyorum. Dur, dol dol dol. Hadi mermi. Mermi dolmazsa arkadaşlar vuramıyoruz. <coughs> O biraz sıkıntı. Hmm, Barley. Barley'in güzel yan duvarın arkasından falan vurabiliyor. Yes, yendik. Tamamdır. O destansı. Dün gizemli çıktı da videoda değildim, o yüzden göstereyim. Aa, bu ne? Ya. Neyse. Kötüdür ama. Zorluk görevler. Ee, biz üç yüz elli kupa, ben bugün olamam ki bir kere. Ben yorulurum be. Oyuncu arayalım. Aranıyor, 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 aranıyor. Gerek yok.
Ha, tamam, buradan alacağız. <clears throat> Ya şunlar niye var ya? Bu on dördüncü gündeki şeyler falan. Yıldız güç seç. Hmm, şunu iyi düşünmemiz gerekiyor. Ama ben mermiyi seçeceğim. Burada hala hangisini seçeceğimi çok şey yapamadım ama sanırım Edgar olacak arkadaşlar. Griff, Griff de olabilir, bilmiyorum şu anlık. Dükkan. Yok. Savaşçılar. El Prim. Primo. Tek oynayalım. Bu sefer de. Yok, ben şunu şöyle çekemiyorum. Çektim ya. Ha, çekme çekme çekme. Tamam tamam. Üç şarjı da olsun, çekeceğim. Heh, oldu. Gelin bakalım. Kutucuklar. Hızlı hızlı doluyor El Primo'nunki. Gel gel gel. E M Z var orada. Aa, abi geldiler abi. Aa, oha oha. Gerçekten. Ultisi varmış adamın. Benim de ultim oradaydı. Neyse. Bak bak bak. Hiya ya hak. Primo. Öldürdüm adamı. <laughs> Gel gel gel. Orada karakterler var. Onları alırsam çok da iyi olur vallahi. <gasps> Ultimi boşa kullandım. Adamın ultisi var. Bir iki tane vurmam gerekiyor adama ya. Aynen. Of. Böyle bir iki tane vurduk mu? Aa, tamam ya. Öldü. <coughs> Eğlenceliydi. Bunu yok et. Tamam. Yaparız. Şöyle de gelelim, alalım sezonluk görevleri. Tamam ya, savaş. Primo, tamam. Hasar var. El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. Baya güzel. Bin hasar var. Yüz bin mi? Aynen. Tam yüz bin şey El Primo ile full oynayacağız o zaman. Bugün. Başka bir şey yok.
Böyle Brawl Stars geliyor da yani. Biraz da farklı videolar mı yapsak acaba? Yoksa devam etsek? Yorumlara yazın arkadaşlar. O yine aynı yerde doğduk. Çok güzel. Hızlı hızlı şu kutuları dövelim. Dövelim bakın, dövelim kutuları. Kutular ne içindir? Güç saklamak içindir. O, o buradaki kutuyu kim ne ara aldı? Aa! Heh, tamam burada. Ben de birini gördüm. Gözümü kestirdim. Gözüme kestirdim. Of, üç tane hem de beleş. Gel. Hop. Ne oldu? Ne oldu? Oha. Oha, sana ne yedirdiler? Ne içirdiler? O ultisini bassaydı bana. Ben şimdiden ölmüştüm zaten. Vur. Gelme gelme. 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 Heh, öyle. Baya bir sanki hasar verdik. Ya yirmi bir bin. Kötü değil. Bakalım. Özel etkinlikler ve burada. Evet. Kredini savaşı açmak için kullanın. Hayır, bunları biliyoruz zaten. Bakın bakın şu adamın <laughs> duruşuna bak. Ya bu ne ya? Minecraft videosu gelecek yarın. Tam belli olmayacak ama. Belki gelebilir. Şöyle. Abone ol. Dur. Heh. <coughs> Yeter mi bunun şarjı acaba? Tamam. Şarj olmasına da üç saat var ya. Ben daha yeni taktım. İkili olan bölgeye gideceğim. Tamam beleş. Güç küpü. Şu Brock'u aldım var ya, benim için bayramdır. Ha tamam, benim için bayram. <coughs> Poco gel. Tamam. Çok güzel be. Hızlı başladık oyuna. En azından. Gel. Bak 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 bak. Hop. Ulti. Biraz iyileşelim. Tamam. Burada yüzde biri yok. Tamam.
Şurada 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 gördüm. Yendik, aldık. Yes, aldık. Acaba bunlar mı bot? Oo, güzel güzel lan. Aa, Ender gelmese iyiydi ama. elli altı. Güzel. X P ile. Oo, güzel. Ama yani. <laughs> Ben tüm paramı harcamıştım lan. Bir dakika ya. Buna görev var. Tank. Benim şu anda tek almak istediğim karakter, dürüst olacağım, bu. Dur göstereyim. Nerede o? Bu ne? Ben bunu hiç görmemiştim bu arada. Ya bu kostümlü bir şey mi? Bir deneyelim. Eğitim alanında bir deneyelim. Bakalım neymiş. Bu bu. Oo, güzel. Kötü değil. Barley gibi bir şey düşünebilirsiniz. Barley'in böyle biraz daha değişmiş ya. Tüm... Oo, güzel mesafesi güzel. Bakalım saniyelik hasarı kaç? Tamam ya. Ama biraz azmış. Ha, tamam. Başka bir karakterler de deneyelim. Son ondan sonra videoyu yavaş yavaş bitiririz. Görmediğim karakterleri denemek istiyorum. <coughs> Bu, bu, bunu da görmemiştim. Hadi gelin deneyelim, eğitim alalım. Son on beş dakikamız kala da şey yükleyeceğim. Shorts yükleyeceğim. Oo. Yok be, bu kötüymüş. Ha ha, bu çok kötü. Sanırım ben kötü getirdikleri karakter az önce denediğimiz. Oo, ben bunu da görmedim. Bunu gördüm. Yılan var burada. Aa, bunu da hatırlıyorum. Durun durun. Oo, bu ne olmuş?
Bunları ben daha önce niye hiç Spike'ı, Crow'u, Leon'u gördüm de bunu da gördüm. Ha, Kitty bunun bu görünmez olabiliyordu be sanki. Öyle bir şey vardı. Ultisi öyleydi sanırım. <coughs> Ultisi sanırım öyleydi arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum. Hatta deneyelim. Yo. Bu güzel. Ultisi biraz kötüymüş. Bu görünmez olabiliyordu ya. Öyle bir şey vardı. Ama hızlı vuruyor, güzel. Tekte kaç vuruyor? iki bin mi vuruyor? Yok, biz botu ay boss'u beş yılda öldürürüz. Selamın. Kötü değil bu arada, güzel güzel hasar veriyor. Ve tatlı bir karakter. O zaman videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutma. Abone ol. Abone ol. Aa, ne oluyor ya? Yine.